Hepinize merhaba. Suna Erdoğan YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size bu güzel lif modelinin yapımını göstereceğim. Hem lif yapabilirsiniz hem de bebek battaniyesi de yapabilirsiniz. Bu modelden yapımı çok kolay. Bu şekilde sizler için bir ön hazırlık yaptım ve şimdi modeli anlatacağım ve buradan kenarıyla birlikte kenar oyasını birlikte bu modelden yapacağız. Model böyle. Hemen arkasını da çevireyim. Arkası da aynı şekilde gayet düzgün duran güzel bir model. Evet, bu şekilde sizler için ön hazırlık yaptım. Boyutu da ideal oldu. Sayısını da söyleyeceğim. Yeşil ve sarı kullandım. Tığ numaram da 7, 1.3 milim tığ kullanıyorum. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ben daha açık renk gözükmesi için beyaz ve renkli bir ip kullanacağım. Modelimi yaparken ben 67 tane zincir yaptım. Buradaki modeli yaparken 67 tane zincir yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 67 tane yapıp gelelim. Evet, bu şekilde toplamda 67 tane zincir yaptım. Daha fazla da yapabilirsiniz. İlmeğimi aldım. Şimdi buradan 1, 2, 3, 4, 5 ve 6.ya ikili bir trabzan yapacağız. Bu şekilde kutucuklar yapacağız. 2 zincir yapıyorum. İlmek aldım. 1, 2 tane atlayıp üçüncüye. Yine ikili trabzan. Bu şekilde olacak. 1, 2 zincir yapıyorum. 1, 2 tane atladım üçüncüye. 2, 2 çıkartıyorum. Evet, bu şekilde kutucuklar yapacağız. 1, 2 tane atladım üçüncüye. Sayılarımızın tekli olması gerekiyor kutucuklarımızın. 1, 2 zincir yaptım. 1, 2 tane atladım üçüncüye. Evet, bu şekilde devam edelim. 2 zincir yapıyoruz. 2 zincir atlayıp üçüncüye ikili trabzan yapıyoruz. 2 zincir yapıyoruz. 1, 2 tane atladım. Üçüncüye.
Evet, bu şekilde kutucuklar yapmaya devam edelim. Evet, bu şekilde tamamladım. Tek sayı olması gerekiyor kutucukların. Şuradan başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ve 21 tane bu şekilde kutucuğumuz var. Sayılar da bu şekilde denk geliyor. Sizler daha fazla ebatını büyük yapabilirsiniz. Verdiğim sayılara göre daha küçük de yapabilirsiniz. Şimdi burada bir zincirle çeviriyorum. Ve buradaki kutucuğa ilmek kaydırmayla geçtim. Bir zincir yapıyorum. Bu kutucuğun içerisine 2 veya 3 sefer sarabilirsiniz. Fıstık yapıp kapatıyorum. Zincir yapmadan aynı yere ikinciyi yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. Üçüncüyü yapıyorum. Aynı yere 2 sefer sarıyorum fıstıkları ve fıstıkların boyunu çok büyük yapmayalım. Bu şekilde 3 tane oldu. Sadece başta ve sonda bu ilk sıramızda 3 tane yapacağız. Şimdi ilmek aldım. Bir tane kutucuk atlayıp hemen diğerine. Bu şekilde bir tane kutucuk atladım. Diğerine fıstık yapıyorum. Kapattım. İkinci yapıyorum. 2 sefer sarıyorum. Üçüncüyü yapıyorum. Dördüncüyü yapıyorum. Beşinci yapıyorum. Bu şekilde toplamda 5 tane. En başa da 3 tane yaptık. Şimdi tekrar ilmek aldım. Zincir yapmıyorum. Bir kutucuk atlayıp hemen diğerine. Birinciyi yaptım. İkinciyi yaptım. Üçüncüyü, dördüncü ve beşinci. 5 tane yapıyoruz. Aralarda zincir yapmıyoruz. Tekrar ilmek alıyoruz. Aynı işlemi bir tane atlayıp diğerine tekrarlıyoruz.
5 tane yapıyoruz ve bir tane kutucuk atlayıp buraya atlayıp hemen diğerine yapıyoruz. Zincir yapmıyoruz arada. Bu şekilde sıra sonuna gelelim. Evet, bu şekilde sıranın sonuna geldik. Böyle kıvrımlı gibi gözükse de ördükçe, üzerine ördükçe düzeliyor. Şimdi sıranın sonunu birlikte yapalım. 2, 4, 5 tane yaptık. Sıra sonunda da yine bir kutucuk atlayıp diğerine 3 tane yapıyoruz. Baştaki gibi. Başta ve sonda 3 tane yapıyoruz. 2 ve 3 tane yaptım. Sıra sonunda da 3 tane yaptım. Buraya biraz zincir yapıyorum. İpinizi kopartmamak için böyle yapalım. Kopartabilirsiniz de hemen diğer yerden başlıyorum. Renkli ipimi alıyorum. 1, 2, 3 zincirle sıkılaştırıyorum. Buraya bir tane iki sefer sardım. Hemen yanındaki boşluğa buraya iki sefer, sonra üçüncüyü buradaki diğer yan tarafa geçişe ortaya yapıyoruz. 3, 4, diğer yan tarafa boşluğa 5. yaptım. 5 tane fıstığımızı bu şekilde kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir yapıyorum araya. Bir tane fazla da yapabilirsiniz. İpiniz ince ise buraya bir tane hemen yanına yaptım. İkinciyi diğer yana, üçüncüyü ortaya yapıyorum. Dördüncüyü buraya, beşinciyi yandaki boşluğa. Evet, bu şekilde yine 5 tane fıstığım var. 5'ini kapatıyorum. Araya 1, 2, 3 ve 4 zincir yapıyorum. Bu şekilde ilerleyecek buradaki sıramız. 4 zincir yaptım. Hemen buraya yapıyorum. Birinciyi iki sefer sardım. Yandaki boşluğu yapıyorum. 2, üçüncüyü ortaya yapıyoruz.
Dördüncüyü diğer motifteki boşluğa, beşinciyi ise buradaki yandaki boşluğa. Bu şekilde 5 tane fıstığım olmalı. 5'ini kapatıyorum ve aynı işlemlere devam ediyorum. 2, 3 ve 4. Hemen buraya birinciyi, ikinciyi, üçüncüyü, dördüncüyü ve beşinciyi. Evet, bu şekilde tığımda 5 tane fıstık var. 5'ini bir kapatıyorum. 1, 2, 3 ve 4 zincir yapıyorum. Evet, aynı işlemlere sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Devam edelim sıra sonuna kadar. Evet, bu şekilde sıra sonuna geldik. Beşerli topladık. En sona yine beşerli topladım. Şimdi burada bir zincirle modeli çevirelim. Buraya en başa bir tane yapıp kapatıyorum. Birinciyi yaptık. Şimdi ikinciyi yaptım, kapattım ve üçüncüyü, bunu da kapatıyorum. Dördüncüyü kapattım ve beşinciyi kapattım. Aralarda yine zincir yok. İlmek aldık. Tekrar buradaki yere geçiyoruz. Aynı şekilde 5 tane yapıyoruz. 2 sefer sarıyorum. Kapattım. Bir oldu. İkinciyi yaptım. Üçüncüyü yaptım. Dördüncüyü zincir yapmıyoruz araya. İkili sardığımız fıstık yapıyoruz. 2, 4, 5 tane oldu. Tekrar ilmek aldık. Buradaki yere geçiyoruz. Fıstık yaparak geçtim. 1 oldu. 2, 3 4 ve 5. Evet, bu şekilde aralarda zincir yok. 5'er tane buradaki 5'li toplamış olduğumuz fıstıkların üzerine bu şekilde yapalım. Sıra sonuna gelelim. Evet, bu şekilde sıramın sonuna geldim ve burada yine ipimizi kopartmamak için fazladan bir zincir yapıyorum. Sökülmesin. Şimdi diğer bıraktığım ipe geçiyorum. Kopartarak da yapabilirsiniz. Buraya 4 veya 5 tane zincir yapmamız gerekiyor zaten. Buraya fıstığın üzerine ilmek kaydırmayla sabitledim. Bir zincir yapıyorum. Şimdi buraya fıstığın üzerine bir tane, hemen yanındaki boşluğa iki tane, ikinciyi buraya ve yanındaki boşluğa üçüncüyü yapıyorum. Yine iki sefer sardım. Bu şekilde kapatıyorum. Beyazları yaparken başta ve sonda bir tane üçlü kapatacağız. Bir üst sıra yaparken de yine 3 tane yapacağız. Sarı da bu şekilde tam yapıyoruz. Beyazı yaparken yarım yapıyoruz. 3 tane yapıyoruz. Başta ve sonda 2, 3, 4 zincir yapıyorum. Yine ilmek aldım. Hemen yanındaki boşluğa fıstık arasına 1, yanındaki fıstık arasına 2, bu ortadaki boşluğa 3, yandaki motifteki fıstık arasına 4 ve diğer yan tarafa 5 tane. Yine 5 tane fıstığımı bu şekilde kapatıyorum. 4 zincir yapıyorum. Aynı işlemlere devam ediyorum. Buraya bir tane, yanındaki boşluğa 2, ortaya üçüncüyü, yandaki motife 4, diğer yandaki boşluğa 5. Bu şekilde 5'ini bir kapatıyorum. Ve araya 1, 2, 3 ve 4 zincir yapıyorum. Evet, tekrar bu şekilde sıra sonuna geliyoruz. Aynı işlemleri yapıyoruz. Sadece dediğim gibi beyaz yaparken başta ve sonda üçerli kapatıyoruz.
Buraya 1, hemen yanındaki boşluğa 2, ortaya 3, buradaki boşluğa 4, yan tarafına 5. 2 sefer sarıyorum. Bu şekilde kapatıyorum. 4 zincir yapacağız. Evet, bu şekilde bu sıramızın sonuna gelelim. Evet, bu şekilde tekrar sıra sonuna geldim. Modelimiz bu şekilde. Şimdi sıra sonunu birlikte yapalım. 1, 2, 3, 4 zincir yapıyorum. İlmek aldım. Buraya hemen birinciyi, yanındaki boşluğa ikinciyi, fıstığın üzerine de üçüncüyü yapıyorum. Bu şekilde üçünü kapatıyorum. Başta ve sonda beyazı yaparken üçlü olacak. Şimdi üzerinde yine aynı şekilde 3 tane yapıp kapatıyoruz. 1, ikinciyi ve üçüncüyü. Bu şekilde 3 tane yaptık. Başta ve sonda yine bu şekilde 3 tane yapacağız. Hemen ilmek aldım, zincir yapmıyorum. Buraya 5 tane yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet. Buradaki birinci sırayı yaparken hepsini bir topluyoruz. Bu üzerini yaparken tek tek kapatıyoruz. Tekrar ilmek aldım. Yan tarafa geçtim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet, bu şekilde devam edecek modelimiz. Sarı rengi geçince aynı buradaki gibi yapıyoruz. Beyaza geçince ise bu şekilde yapıyoruz. Hemen buradaki yeri de göstermek istiyorum. Şuradan 4 veya 5 zincir yapalım. Buradaki İlmek kaydırmayla geldim. Buraya da geçtim. Şimdi bir zincir yapıyorum. Sarının aynısını yapacağız buraya. 1, yan tarafa ikinciyi yaptım. Ortaya üçüncüyü, yandaki yere 4, diğer yan boşluğa 5. Bu şekilde 5 taneyi kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir yapıyoruz. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Buraya 1, hemen yanına 2, ortaya 3, 4, 5. Bu şekilde 5'ini bir kapatıyorum. 4 zincir yapıyorum. Evet, sarıya bakarak burayı yapalım. Beyaza gelince de bu şekilde başta ve sonda üçlü topluyoruz. İkinci sırasında da bu şekilde 3 tane tek tek fıstığımızı topluyoruz. Bu şekilde modelimizi örmeye devam edeceğiz. Aynı gösterdiğim gibi yapalım. Evet, modelimizi aynı gösterdiğimiz yöntemle devam edelim. Örmeye tekrar hatırlatmak istiyorum. Sarıya gelince aynı sarı gibi örelim. Beyaza gelince, beyaz sıramıza gelince de bu şekilde başta ve sonda üçlü kapatıyoruz. İkinci sıraya giderken de tek tek üçlü kapatıyoruz başta ve sonda. Evet, bu şekilde modelimizi örmeye devam ediyoruz ve kenarını yapmaya diğer modelimle devam edeceğiz. Çünkü hazırlamıştım sizler için bu şekilde. Farklı renklerle de yapabilirsiniz. Şimdi kenarıyla devam ediyoruz modelimizde. Buraya kadar devam ettim açık renk ipimle. Şimdi buraya 3 ve 6 tane oldu. Toplamda 10'a tamamlayacağız. 7, 8, 9 ve 10'a tamamladım. Burayı da saydım. 3 diye 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane olunca buradaki fıstığın üzerine sabitliyorum. Araya 2 veya 3 zincir yapalım. Yine buradaki yere sabitliyorum. İlmek aldım. Tekrar burayı 10'a tamamlayacağız. 3, 6 tane var. 4 tane yapacağız. Birinciyi yaptım.
İkinci, üçüncü ve dördüncü. 4 tane yaptık. Burada da 6 tane var. 10 oldu. Buraya bu şekilde sabitliyorum. 2 veya 3 zincir yapalım. Buraya bu şekilde geçiyorum. Tekrar ilmek aldım. Yine aynı şekilde buraya 4 tane yapıyoruz. Buraya sabitliyoruz. Evet, bu şekilde kenarını tamamlıyoruz. Buradaki zincir sayılarını elinizin durumuna göre yaparsınız. 2 zincir yaptım. Buraya geçiyorum. Buraya böyle sabitliyorum. Tekrar 2 zincir yaptım. Buraya geçiyorum. Sabitliyorum. Tekrar ilmek aldım. Burayı da yine 3 tane var. Ona çıkartıyoruz burayı. Ona tamamlıyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Ve buradaki boşluğa sabitliyorum. Tekrar ilmek aldım. Burada 5 tane var. 5 tane yapmamız gerekiyor. Onu tamamlamak için 1, 2, 3, 4, ve 5. Buradaki yandaki boşluğa sabitliyorum. Tekrar ilmek alıp buraya 5 tane yapacağız. Zincir yok aralarda. Evet, bu şekilde tamamlayacağız. Yine sıranın sonunda da yine burayı da 10'a tamamlayacağız. Diğer kenarı da bu şekilde yapacağız. Sıra sonuna bu şekilde gelelim. Evet, bu şekilde sarı kısımları aynı gösterdiğim gibi yapıyoruz ve son olarak da böyle bir kenar oyası da ikinci sırasında geçtim. Hemen sizinle birlikte de yapacağım. İlk önce modelimi şöyle göstermek istiyorum. Gayet kullanışlı güzel bir model oldu. Kenarı ile birlikte birbirini tamamladı. Arkası da böyle. Evet, istediğiniz büyüklükte modeli yapabilirsiniz. Bu boyutta ideal oldu lif için. Şimdi buradaki kenarını da hemen göstermek istiyorum. Evet, sarı kısımları bu kenarlarını böyle yaptıktan sonra buraların toplamını 10'a tamamlıyoruz. Burada 3 tane, burada 3 tane, 6, üzerine de 4 tane yapıyoruz. Buraya sabitleyip iki zincirle buraya geçiyoruz. Göstermiştim zaten. Şimdi buralara da 3 zincirle sabitliyorum. Yan tarafa geçiyorum boşluğa. Tekrar 3 zincir buraya sabitliyorum. Yandaki boşluğa geçiyorum. 3 zincir sabitliyorum. Evet, bu şekilde oluyor. Buraya geçiyorum. Yandaki boşluğa sık iğne yaptım. Oraya yapmıyorum. Hemen buraya geçiyorum. 3 zincir sabitliyorum. Yandaki boşluğa geçtim. Evet, kenarında bu şekilde diğer renkli ipimle yapıyorum. Evet, bu şekilde oluyor. Bu şekilde tamamlayalım. Evet, modelim bu şekildeydi. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Çok güzel, kullanışlı, güzel bir model oldu. Değişik bir lif modeli oldu. Aynı zamanda battaniye modeli de yapabilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.